Hemen söyleyeyim mi?
Evet, mikrofon aldı eline.
Vay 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 Demet ablam hoş geldin. Oturmuş öyle Gucci takımda.
Gel gel.
Şekilsin öyle yakmış.
Hadi Murat gidiyoruz.
Kuliste bizi bekliyorlar.
Elif Sinem kuliste bizi bekliyorlarmış aşkım, hadi gidelim.
Anne bir şey diyeceğim. Onlar şarkı söylerken ben Hira'yla kuliste oynayacağım.
Tamam aşkım, hadi gel. Hadi.
Evli mutlu çocuklu da oralarda o sahneye alacağım ha.
Aa, gerçekten mi?
Oley, harika Elif Sinem.
Annen daha bir deli sanki.
<laughs>
Sen misin YouTuber o mu anlamadım vallahi.
Benim.
Şu an Elif Sinem T V kanalında Demet ablanız var arkadaşlar. Bütün sevgi yorumlarınızı bekliyoruz ve
Evet. Baba şöyle evli. Hepinize selam arkadaşlar.
hepinize selam arkadaşlar.
Bugün ne yapıyoruz anne?
Bugün çok önemli bir akşama hazırlanıyoruz arkadaşlar. Candyland Vogue Otel'de kimin konseri var?
Tabii ki de Sefo'nun konseri var.
Demet Akalın ve evet, gündüz biz beach'te karşılaştık arkadaşlar. Ve Elif Sinem'e dedi ki Demet ablası, sen benim akşam özel davetlimsin dedi ve menajerinin numarasını verdi.
Şey,
Şimdi bizi bekliyorlar.
arka şeyde buluşacağız arkadaşlar. Biz kıyafetimizi giyeceğiz ve size soracağız. Çünkü bir sürü kıyafet seçecek. Karar veremedik biz videodan önce.
Evet.
Siz karar verin, yorumlara yazın.
Şimdi Elif Sinem'e birkaç çeşit kıyafet giydireceğim arkadaşlar. Sonra doğru konsere gidiyoruz. Alkış. Hadi bakalım Elif'ciğim, hazırlanalım. Babam ve abin öteki odada bizi bekliyor.
Şimdi bu kıyafeti değiştireceğim. Siyah renk olsun. Bir, iki, üç. Mutlu olmuş arkadaşlar.
Şimdi siyah renk denedik ama ben Elif Sinem'e bu olmaz dedim. Ve şimdi değiştiriyoruz.
Bir, iki, üç.
Sizce bu nasıl olmuş arkadaşlar? Dön bakayım Elif Sinem şöyle bir. Hmm, bakalım. Elif Sinem bunu beğenmedi arkadaşlar ya.
Üç, iki.
Maviş bir takım gelsin gibi gözlerini böyle öne çıkarır. Ne diyorsun? Fotoğraf çekeceğiz ya.
Evet.
Arkadaşlar Elif Sinem'in doğal allığını görüyor musunuz? Güneşten yandı. Birazdan şöyle hafif bir makyaj yapacağız.
Bir, iki.
Bir, iki, üç.
Sizce nasıl olmuş arkadaşlar?
Dön bakayım anneciğim şöyle bir. Bence bu güzel oldu ya.
Biliyor musun? Ben buradaydım aslında, geriye gitmek istedim, o yüzden geriye geldim.
Evet arkadaşlar, birazcık renk katalım diyoruz geceye. O yüzden bir de kırmızı deneyelim.
Kırmızı.
Hadi bakalım.
Bir, iki, üç.
iki, üç.
Evet.
Ve işte oldu. Bence çok güzel oldu arkadaşlar. Bakar mısınız?
Belki ben bunu Hira'ya hediye edebilirim.
Evet, şimdi Hira'yla da tanışacak Elif Sinemciğim.
Bakarız.
Demet Akalın'ın kızıyla Elif Sinem aynı yaştalar değil mi anneciğim?
Evet, on bir yaş.
Şöyle dön bakayım etrafını hızlı bir şekilde. Uçuş uçuş etekleriyle birlikte çok güzel oldu. Şimdi saçlarını yapacağım. Otur anneciğim şuraya.
İlk makyaj mı yapsın?
Makyajını, saçını yapalım, çıkalım.
Arkadaşlar makyaj dediğimizde şu allıklarımı birazcık kapatacağız.
Birazcık şey annem orayı bir sakinleştireceğiz, tamam mı?
Evet.
Sonra şu saçlarının ucunu falan böyle çok güzel bir tokamız var.
Anne aynı böyle dur.
Dur getireyim, geliyorum. Şu, şu tokadan var arkadaşlar. Şu kurdeleli tokadan var, getiriyorum.
İşte bu da tokası.
Hayır anne.
Arkadaşlar şöyle takalım mı?
Evet ama açık dursun.
Tamam aşkım.
Böyle.
E işte hazırız arkadaşlar. Elif Sinem'le ben de uyum sağlamak isterdim ama kırmızı renk hiçbir şey getirmemişim. Gel bakayım Elif Sinem'cim.
Arkadaşlar birazdan konserim olacak burada. Hemen söyleyeyim mi?
Evet, mikrofon aldı eline.
Vay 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 Demet ablam hoş geldin. Oturmuş öyle Gucci takımla.
Gel gel.
Çekilsin öyle yakmış ablam bana da söyle.
Evet arkadaşlar, Elif Sinem saçını böyle bağladık. Gel bakalım anne kız görünelim gel. Nasıl oldun? Kırmızı kırmızı bence çok güzel oldun aşkım. Gel bakalım.
Bir tane dudağıma şey sürdüm bir de.
Ben de Elif Sinem'le böyle uyum sağlamak isterdim ama pembe renk giyindim arkadaşlar. Böyle gideceğiz şimdi. Hadi gel.
Ben o kuliste şeyle oynayacağım, adı neydi?
Hira'yla.
Hira ile oynayacağım.
Hadi gel bakalım. Gidiyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, biz hazırız.
Aşağı gidiyoruz.
Şimdi babamızı çağıracağız. Egemen ve Elif'in odasında babası. Hadi onu da alalım gidelim arkadaşlar.
Evet. Şimdi çalalım.
Bas bakalım zile. Biz hazırız. Normalde erkekler hazır olur. Bayanları bekler. Biz erkekleri bekliyoruz. Farkında mısın Elif?
Evet farkındayım.
Açın kapıyı. Biz hazırız konsere.
Sayın Batmanlar biz geldik, açar mısınız kapıyı? Hadi.
Murat biz hazırız.
Oda servis istemedim.
Hadi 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 girme içeri Elif Sinem. Geç kaldık konsere. Hadi Murat.
Hadi hızlı kuyuk kuyuk.
Hadi Egemen'i de çağır. Hadi gidiyoruz.
Ben artık...
Bence Elif Sinem çok şık oldu arkadaşlar. Sade ve şık. Çok mütevazi bir görüntü oldu.
Ha, kesin.
Biraz önce buradan Elif'in daha küçük yaşında bir kız çocuğu geçti. Elif Sinem sanki konsere o kız çıkacaktı değil mi? Nasıl süslüydü öyle maşallah.
<laughs> Evet ama çok tatlıştı.
Bakar mısınız? Bu iki kazulet <laughs> bizden sonra hazırlandı.
Çok kötü giyinmişler.
Yok yok, bence şık.
Biraz daha havalı giy.
Biz mütevazi takılalım aşkım.
Takım elbise giymeniz lazımdı yani.
Takım elbise mi yok daha neler. Hadi Murat gidiyoruz.
Kuliste bizi bekliyorlar.
Elif Sinem kuliste bizi bekliyorlarmış aşkım.
Anne bir şey diyeceğim.
Hadi gidelim.
Onlar şarkı söylerken ben Hira ile kuliste oynayacağım.
Tamam aşkım hadi gel. Hadi gidiyoruz arkadaşlar. Bizi bekliyorlarmış kuliste.
Hira inşallah benim kafadandır.
Şimdi Sefo ile şarkı söylüyorsun Elif Sinem. Demet ablanla şarkı söylüyorsun. Anlaştık mı? Sahneye çıkmazsın ama kuliste özel olarak misafirisin.
Anne bir şey diyeceğim. İnşallah Hira ile bizim kafamız uyuşur. <laughs>
Eminim uyuşur. O da çok tatlı bir kız. Çok böyle enerjik bir kız olduğunu biliyorum. Hadi.
Enerjikse ben tam benim tarzım.
Tam senin tarzın, evet.
Tam benim tarzım.
Konser alanı dışarıdaymış.
Anlaması lazım.
Dışarı çıkacağız. Sonra Elif o özel anı yaşayacak. Ay.
Vay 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 Demet ablam.
Sabah Sefo abisi yüzüyordu. Uzaktan Elif'e seslendi. Kanka akşam görüşürüz dedi ama bakalım.
Heh.
<laughs> Elif Sinem. Ben kostümlerini çok merak ediyorum. Sahne kostümleri nasıl olacak?
Ben de.
Bence Demet Akalın ışıl ışıldır.
Bence de. Şey de çok sadedir Sefo.
Geç şu kenardan geç. Paten ayakkabıyla gidiyor ya.
Sefo da çok sadedir.
Allah'ım ya Rabbim.
<laughs> Sefo da çok sadedir bence.
Yok, Sefo'nun böyle tarz pantolonları ve ayakkabıları meşhur.
İşte sade.
Sade değil işte, tarz, marjinal, değişik.
He. Ah.
Hadi gel bakalım aşkım.
Su gösterisi.
Ay şurada çok güzel su gösterisi var. Hadi gidiyoruz.
Konser alanına geldik, kulise çıkacağız.
Konser alanına geldik. Şimdi kulise çıkıyoruz aşkım, gel. Konser o tarafta, kulis bu tarafta. Giriyoruz içeri, hazır mısın?
Evet.
Evet arkadaşlar, Elif Sinemcim. Bekleyelim burada. Hadi gel bakalım.
Sen gördün mü?
Elif Sinemcim. Gel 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 gel.
beş saniyelik on saniye orası dönüyor. Haberiniz olsun.
Gel baby.
Merhaba.
Yetişemediniz mi Sefo'ya?
Sefo'ya yetişemedik. Ama biz sizi gördük ya, yeter değil mi?
İnince artık. Gel.
İnince de Sefo abinle karşılaşırız.
Fotoğraf çekilelim.
Evet, Hira'mız nerede? Şu an Elif Sinem T V kanalındasın Demet ablası.
İçeride. Bir şey söyleyeceğim. E sen kaçırıyorsun şeyi, Sefo'yu. Evli mutlu çocuklu da oralarda, o sahneye alacağım ha.
Aa, gerçekten mi?
Oley, harika Elif Sinem.
Annen daha bir deli sanki.
<laughs>
Sen misin YouTuber o mu anlamadım vallahi.
Benim YouTuber.
Aslında dış ses olarak
Ama bu nasıl bir şey? Annen daha bir heyecanlı.
şu an Elif Sinem T V kanalında Demet ablanız var arkadaşlar. Bütün sevgi yorumlarınızı bekliyoruz.
Evet.
Ve ne yapıyoruz? Evli mutlu çocuklu Elif Sinem, Sefo abisi ve Demet ablasıyla sahneye çıkacak. <laughs> YouTuber'lık böyle bir şey. Ben dış sesim Demet ablası. Evet, şarkımız neydi Elif Sinemciğim?
Ee,
Bir şey söyleyeceğim.
Vay vay vay.
Sefo'yu kaçırıyorsun.
biliyorum. <laughs>
Geçemiyoruz. Yanına gidelim mi Demet ablası?
Hadi. Hadi buradan sahneye geçin, ben de bir son şu şeylerimi taktırayım.
Hadi yanına gidelim. Tamam. Teşekkür ederiz.
Görüşürüz. Kolay gelsin aşkım.
Görüşürüz.
Bay bay.
Hadi gel. Elif Sinemciğim.
Sahneye geçiyoruz.
Şimdi sahneye çıkacaksın Sefo abinle.
Sahne.
Evli mutlu çocuklu da Elif Sinem'le çıkacaklar.
Ama tam bilmiyorum ki o şarkıyı.
Teşekkür ederiz Uğur Bey. Hadi bakalım gel.
Ev. Hayali üç kelime. O da şöyle evli mutlu çocuk.
Geç bakalım, sahneye alıyoruz. Elif Sinem'i özel konuk olarak şimdi en öne alıyorlar.
O Isabella!
İzabel çıktı Elif Sinem. Woohoo!
Teşekkürler, çok teşekkürler.
Arkadaşlar birazdan Elif Sinem, Sefo ve Demet Akalın'la Evli Mutlu Çocuklu'yu söyleyecek. Ve başlıyor. Allah, Serkan Kaya da buradaymış. Bak bak bak.
Burada Demet Akalın'ın kızı Elif Sinem'le fotoğraf çekiniyor.
Elime baba şöyle evli mutlu çocuk. Olmalıydı, sevmedim birden.
Evet Elif Sinem, nasıl geçti konser?
Çok güzeldi. Demet ablamla gezdim. Ee, sonra konuştum. Ama şey oldu. Sefo abimle konuştum, eğlendim. Ama video çekemeden uçağı kaçırması için havalimanına gitti arkadaşlar.
Hemen gitti ya. Dedik ya arkadaşlar, Sefo abimiz dedi ki konserden sonra dedi videoda görüşelim dedi. Maalesef hızlı bir şekilde gitti. Konser tahmininden biraz uzun sürdü.
Ama yarın Hira'yla bir videomuz gelecek Aquapark.
Evet, Elif Sinem bu arada Demet Akalın'ın kızı Hira ile arkadaş oldu. Hira Elif Sinem'i izliyormuş. Ben seni takip ediyordum dedi ama bizim haberimiz yokmuş.
Numarasını da verdi bana.
Evet.
Evet, numarasını aldı verdiler ve yarın Aquapark videomuzda konuğumuz olacak.
Evet.
Elif Sinemciğim, yarın Aquapark videosu konuk nasıl bir video çekelim arkadaşlara soralım mı? Nasıl bir video olsun?
Bilmem.
Elif Sinem bizden gizli Aquapark'a mı kaçar acaba? Ya da gece gizlice Aquapark'a girelim mi Elif Sinem?
Olur bak.
Şimdi çekelim mi?
Hayır.
Şimdi gece ne diyorsunuz? Şimdi çekelim mi?
Yarın gece çekelim abi. Bugün dinlenelim, yarın gece.
Yarın gece mi çekelim? Yorulduk mu?
Evet.
Evet arkadaşlar, kanalımıza
Abone olmayı, abone olmayı, zile basmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.
hoşça kalın.